Öldüreceğim lan seni. Yemin ederim öldüreceğim seni. Bunu bana nasıl yapabilirsin sen?
Alper.
Nasıl?
Halil çiftliğe döndüğünde Zeynep'i çalışma ofisinde bulacak. Zeynep, Halil'in iş teklifini geri çevirmeyi düşünmektedir. Halil, teklifi kabul etmesi gerektiğini söyleyecek. Zeynep, bu teklifi neden yaptığını sorunca, Halil, Zeynep'in araziyi ve ürünleri çok iyi tanıdığını, ayrıca ürünler zehirlendiğinde onun yardımıyla iflastan kurtulduklarını anlatacak. Halil, Zeynep'i oturtarak konuşmaya devam edecek. İşine çok önem verdiğini ve Zeynep gibi güvenilir, işinde yetkin biriyle çalışmak istediğini vurgulayacak. Halil, Zeynep'e yaklaşarak, "Sana ihtiyacım var Zeynep, sen bu iş için en uygun kişisin," diyecek. Böylece, Zeynep'i ikna etmeye çalışarak ona ne kadar güvendiğini ifade edecek. Halil, Zeynep'in deneyimi ve bilgisiyle çiftliğe büyük katkılar sağlayacağına inanıyor. Zeynep, Halil'in samimiyetine inanarak teklifi kabul etmeye karar verecek.